Hayatım telefonu lütfen sessize alır mısınız? Bak Şangay limanında bir günde bu kadar vapur sesi duyulmuyordur ya. Ne konuşuyorsunuz bu WhatsApp grubunda bu kadar hızlı ya da konuşuyor musunuz? Ya Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili konuşuyoruz. Tamam işte mesela Buse'nin hoşlandığı çocukla ilgili ne konuşuyorsunuz? Oho o konu geçti, şimdi vizelerden bahsediyoruz. Ne ara değişti, daha üç saniye olmadı. Hayatım bunun çok basit bir formülü var. Saniye çarpı konuyla ilgili kurulan cümle sayısı eksi konuşmadaki emojiler bölü gruptaki kişi sayısı. Eğer sonuç üç yüz kırk üç virgül iki yani saniyedeki ses hızından küçükse konu değişir. Büyükse konu değişmez. Sıkıcı değildir. Nasıl yani? Siz WhatsApp'ta o kadar hızlı konuşuyorsunuz ki ses duvarını mı aşıyorsunuz? Bir şey sandım. Söndü bir şey sandım. Bir tanem dur, panikleme, sakin ol. Dilara aldatılmış da onunla ilgili konuşuyoruz şimdi.